Ama tüm bunlara rağmen Suriye'nin yiğit evlatları zalim rejime ve destekçilerine karşı mücadeleden hiçbir zaman vazgeçmedi. Sonunda da zafer sekiz Aralık tarihi itibariyle Suriye halkının oldu. Öncelikle aziz kardeşim Ahmed Şara'yı ve onun şahsında tüm Suriye halkını mücadeleleri ve zaferlerinden ötürü tekrar tebrik ediyorum. Bu vesileyle Suriye'nin özgürlük mücadelesinde şehit olan tüm kardeşlerimize Yüce Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. on üç yıllık kan ve gözyaşının ardından sadece Suriye'de değil, tüm bölgemizde yeni bir sayfa açılmıştır. Suriye halkı kendi geleceklerini belirlemede artık gerekli iradeye sahiptir. Türkiye olarak nasıl en umutsuz ve zor günlerinde Suriyeli kardeşlerimizi yalnız bırakmadıysak, yeni dönemde de kendilerine gereken desteği vereceğiz. Bunu kıymetli kardeşime ve heyetine de çok net biçimde ifade ettim. Tarihi nitelikteki bugünkü ziyareti ülkelerimiz arasında daimi dostluk ve işbirliği döneminin başlangıcı olarak görüyorum. İlişkilerimizi yeniden stratejik düzeye kavuşturmak için tüm kurum ve kuruluşlarımız son iki aydır yoğun çaba içerisindedir. Malum yeni hükümetin Dışişleri Bakanı'nı da on beş Ocak'ta kabul etmiştim. Önümüzdeki dönemde karşılıklı ziyaret ve temaslarımızın inşallah daha da yoğunlaşacağı inancındayım. Değerli basın mensupları, komşumuz Suriye'ye yönelik politikamızın esasını öteden beri bu ülkenin toprak bütünlüğü ve birliğinin muhafazası oluşturuyor. Sayın Şara'yla bugün yaptığımız görüşmede de bu ilke üzerine bina edilen samimi bir havada geçti. Kıymetli kardeşimle ülkede güvenliğin ve ekonomik istikrarın tesisine yönelik atılabilecek müşterek adımları değerlendirdik. Hemen her konuda tam bir fikir birliğinde olduğumuzu memnuniyetle gördüm.
Bilhassa Suriye'nin kuzeydoğusunu işgal altında tutan bölücü terör örgütü ve yandaşlarına karşı atılacak adımları mütalaa ettik. DAEŞ olsun, P K K olsun, terörün her türlüsüyle mücadelede Suriye'ye gereken desteği sağlamaya hazır olduğumuzu kendisine ifade ettim. Suriye'nin kuzeydoğusundaki kampların kontrolü bağlamında da yanlarında olduğumuzu tekrar teyit ettik. Ahmed Şara kardeşimin terörle mücadele noktasında ortaya koyduğu güçlü iradeden dolayı duyduğumuz memnuniyeti belirtmek istiyorum. Ülkelerimizin ve bölgemizin selameti açısından birlikte aynı hedef doğrultusunda güç birliği yapmaktan başka bir yolumuz da açıkçası bulunmuyor. İnşallah dayanışma içinde hareket ederek terörün olmadığı bir huzur ve güven iklimini ortak coğrafyamızda tam manasıyla hakim kılacağımıza inanıyorum. Değerli basın mensupları, bugünkü görüşmemizde siyasi gelişmeler üzerinde de durduk. Bu kritik süreçte Suriyelilerin iradesini yansıtacak şekilde ülke idaresinin kapsayıcı ve kucaklayıcı bir yaklaşımla tesisini önemsiyoruz. İnsani yardımların yanı sıra Suriye'nin harap olmuş şehirleri ve kritik altyapının yeniden imarında gerekli desteği sağlamaya hazırız. Suriye'nin ekonomik kalkınması hızlandıkça gönüllü geri dönüşler de ivme kazanacaktır. Öte yandan Suriye'ye yönelik bir dizi uluslararası yaptırım, ülkenin ekonomi ve altyapı olarak ayağa kalkmasının önünde engel teşkil ediyor. Devrik rejimi hedef alan yaptırımların kaldırılması için yürüttüğümüz gayretlerin de etkisiyle kısmen bir esneme sağlandı. Ancak tam netice alınıncaya kadar girişimlerimizi sürdüreceğiz. İlk günden bu yana tereddüt etmeden Suriye halkının yanında olduğumuzu somut adımlarla ortaya koyduk. Şam Büyükelçiliğimizin ardından Halep Başkonsolosluğumuzu da faaliyete geçirdik. Türk Hava Yolları Şam'a uçuşlarını başlattı. Diplomasi alanında yeni yönetimin <clears throat> bu ilk iki ayında bölgede ve uluslararası planda sesinin ve halis niyetlerinin duyurulması için elimizden geleni yapıyoruz.
Yeni yönetimden ülkemize ziyaretler olduğu gibi Türkiye'den de birçok Balkan ve bürokrat Şam'ı ziyaret etti. Etmeye de devam edecek. Ticaretten sivil havacılığa, enerjiden sağlık ve eğitime kadar tüm alanlarda ilişkilerimizi çok boyutlu bir şekilde ilerletiyoruz. Hep söylediğim gibi iman varsa imkan da vardır. Biz her zorlukla beraber bir kolaylığın olduğuna iman eden, buna teslim olan insanlarız. Direniş azimleriyle bölgeye ve mazlumlara ilham olan Suriyeli kardeşlerimizin Allah'ın izniyle ülkelerini tekrar ayağa kaldıracaklarından hiçbir şüphe duymuyoruz. Allah ömür verirse ileride şöyle geriye dönüp baktığımızda Suriye halkının neler başarabildiğini hep birlikte gururla göreceğiz. Tabii bu süreçte Arap ve İslam dünyasının yeni yönetime ve Suriye halkına gereken maddi manevi desteği sağlaması çok ama çok önemlidir. Yapılan karşılıklı ziyaretleri bölgesel sahiplenme adına çok değerli buluyor ve memnuniyetle karşılıyoruz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyor. Sözü Sayın Cumhurbaşkanı'na vermeden evvel kendisine üstlendiği bu onurlu ve mühim vazifede Yüce Allah'tan muvaffakiyetler niyaz ediyorum. Sizlerin vasıtasıyla dost ve kardeş Suriye halkına bir kez daha en kalbi selam ve muhabbetlerimi iletiyorum. Toplantımızın ve yaptığımız istişarelerin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Teşekkür ediyorum. Tafadhal.
شكرا فخامة الرئيس.
Teşekkür ederim Sayın Cumhurbaşkanı.
رجب طيب أردوغان، الحضور، الشعب التركي،
Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve katılımcılar, Allah'ın selam bereketi üzerine.
بداية خالص الشكر لفخامة رجب طيب أردوغان على دعوته الكريمة
Ben Sayın Erdoğan'a çok çok teşekkür ediyorum davetinden dolayı ve görmüş olduğumuz sıcak misafirperverlikten dolayı.
الحفاوة والكرم رأيناها في الاستقبال. ولا شك أن الشعب السوري لن ينسى الموقف التاريخي للدولة التركية مؤسسات وشعبا حين فتحوا بلادهم من اللاجئين، والتي وصلت قوتها عندما اختلط الدم التركي والسوري في معارك التحرير طيلة السنوات الماضية.
Ve hiç şüphesiz Suriye halkı Türkiye'nin hem kurumları hem devleti hem halkının duruşunu hiçbir zaman unutmayacaktır. Bildiğiniz gibi şimdi artık ön, geçmiş dönemlerde Kurtuluş Savaşı'nda Türk kanıyla Suriyelinin kanı aslında birbirine girerek ve bu başarı geldi.
وما زال الدعم الكبير الذي عبر مساعي التركيا المتواصلة لإنجاح القيادة الحالية في سوريا سياسيا واقتصاديا.
بما يضمن استقلال ووحدة وسيادة الأراضي السورية وسلامتها.
Biz şu anda tabii ki Suriye'nin, Suriye topraklarının bütünlüğüne önem vermekteyiz.
إن العلاقة بين الجمهورية السورية
Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkiler tarihe dayanmaktadır.
والجمهورية التركية ممتدة عبر التاريخ، تشترك في الجغرافيا متواصلة عبر الأسر اجتماعية واحدة، وإن الثورة السورية والمسار الذي معها رغم التحديات الصعبة للقيادة التركية وشعبها عزز هذه العلاقات، واليوم هناك علاقات قوية متميزة بين الشعبين وستكون ممتدة لأجيال عبر الزمن.
Ortak coğrafyayı paylaşmaktayız. Kültürümüz aynıdır, sosyal alanlarımız aynı. Bildiğiniz gibi Türkiye komutanı, Türkiye'deki her şeye rağmen iki ülke arasındaki halk çok güçlüdür ve inşallah her zaman böyle devam edecektir.
كما نؤكد على تحويل هذه العلاقات إلى شراكة استراتيجية عميقة في كافة المجالات لتحقيق الخير والازدهار للشعبين.
Biz istiyoruz ki bu ilişkileri aslında derin bir stratejik işbirliğine dönüştürme arzusundayız. Her iki ülke yararına olacak şekilde.
وقد بدأنا العمل ضمن هذا الإطار على التعاون المشترك في كافة الملفات الإنسانية والاقتصادية والثقافية والاجتماعية، وإننا نعمل معا على بقية الملفات الاستراتيجية الكبرى، وعلى رأسها بناء استراتيجية مشتركة لمواجهة التهديدات الأمنية في المنطقة بما يضمن أمن واستقرار مستدامين لجمهورية سوريا.
Biz bu çerçevede bütün alanlarda, ister insani, ister kültürel, ister ekonomik alanlarda işbirliğine gidelim ve büyük stratejik hedeflerimizi ortaya koyalım. Ortak stratejiden bir tanesi güvenlik alanında olacaktır. Özellikle bölgede ve iki ülkenin e, e, hem güvenliğini ve istikrarına katkıda olacak şekilde.
وقد تشاورنا خلال الاجتماع حول التهديدات التي تحول دون استكمال وحدة الأراضي السورية شمال شرق سوريا، وتناولنا كذلك العقوبات الدولية على إسرائيل والانسحاب من المنطقة العاشرة وتنفيذ اتفاق ألف وتسعمئة وأربعة وسبعين.
Toplantılarımızda e, tehditleri ele aldık. Özellikle Suriye'nin e, kuzey ve doğusunda e, e, uluslararası e, e, baskıların İsrail'e mutlaka uygulanması lazım ve altmış yedi sınırlarına dönmesi lazım.
لدينا استعداد كامل لبعضنا، وفي ذات الوقت سنعزز التبادل التجاري والشركات الاستثمارية بين البلدين، وخاصة في مجال إعادة إعمار البنية التحتية بما يحقق التعافي الاقتصادي ويؤسس لمستقبل تنموي مزدهر.
E, biz e, yine aynı şekilde e, Türkiye ile e, yeniden ticareti canlandıracağız. Özellikle altyapının tekrar e, yapılanması konusunda ve e, Suriye'nin bundan sonra ekonomik kalkınmasına yardımcı olacak şekilde tekrar rehabilite edilmesini istemekteyiz.
شكرنا ودعمنا لهذه الدعوة الكريمة وما لمسناه من أجواء إيجابية أثناء المحادثات، ونثمن من فخامة الرئيس أردوغان سعيه وحرصه الكبير على التعاون لإنجاح المرحلة الانتقالية مع سلامة واستقرار كامل للمنطقة.
Ben e, e, Sayın Cumhurbaşkanı'na bir kez daha buradan teşekkür etmek istiyorum. İşbirliğine büyük önemli, özellikle bu geçiş döneminin başarılı olarak e, tamamlanması ve e, Sayın Cumhurbaşkanı'nı e, buradan da şu anda Suriye'ye davet ediyorum ve inşallah en kısa sürede bu gerçekleşecektir.
وشرف الآن بدعوة الرئيس أردوغان لزيارة سوريا السلام عليكم. شكرا.
Allah'ın rahmet, selam, bereketi üzerinize olsun.